Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi çekmeye hazır oldum. İşte tam ortamızda bir sünger Bob puzzle var. Ve şu oyun var. Şöyle bir oyun. Bunu bilmeyenler için göstereceğim. Şöyle iki tane çift kartı yapıyorsunuz. Eğer başka bir kart çıkarsa böyle çeviriyorsunuz. Ki gören kişi de fark etmesin ve onca kartı dizmeniz lazım. Bu oyun da aynı öyle. Tabii yıkanması hariç. Neyse, bunu da isterseniz göstereyim.
48 parçaymış Hot Wheels, öyle mi? Zeka oyunu. Çok güzel.
Evet.
Açalım.
Saati çeviriyorsunuz.
Hı.
İşte. Ama açılması biraz zor.
Yardımcı oluyor mu? Heh.
Evet.
Evet.
Saati şöyle mesela 12'ye kurduk.
Evet.
Mesela ya da 9'a kurduk.
Şöyle koysak olur mu Umut'cum, yoksa devrilecek buradan. Burada anlat bize. Evet.
Ya da 9'a kurduk şöyle.
He.
Eğer bunlardan saat böyle ilerliyor. Eğer ikisi de 12'ye
Olursa saat kaç oluyor?
12.
12. Peki bir şey sorabilir miyim? Saat şöyle olursa, örneğin küçük burada, büyük burada olursa saat kaç oluyor?
Onu bilmiyorum ama
Ha, 11.30 oluyor. Peki bu oyun nasıl oynanıyor? Anlatır mısın bize?
bu oyun şöyle.
Evet, o oyun nasıl?
Şöyle. 48 parçanın içinde bir parça var.
Evet. Evet.
Diğeri
Kameraya bakalım Umut'cum. Kameraya bakarak anlatalım.
bu böyle, arkası da aynı şu oyun gibi.
He. Evet. Bunun gibi bir şey. Bu da bir hafıza oyunu. O, yan yana iki tane hafıza oyunu. Tamam, çok güzel.
İkisini bulmaya çalışacaksınız, yoksa şöyle çeviriyorsunuz.
Yani şöyle bir şey mi olacak Umut'cum? Bir göstereyim. Birisi bu ise diğeri şöyle olursa olmuyor, değil mi?
Evet.
Yani böyle olmaz. Peki şöyle olması gerekiyor o halde anladığım kadarıyla. Biri bu ise yanındakinin de aynısı olması lazım. Şöyle yani, değil mi?
Ama saati ayarlaman lazım.
Evet.
Tam da ikisi üst üste gelirse.
Ama saati ters tutuyorsun sanki. <laughs>
9 zannettim, 6 çıktı.
Çıktı, tamam peki.
Eğer böyle böyle her sayıda da böyle olursa böyle
Ama biz hiçbir şey görmüyoruz.
böyle dönüyor.
Evet.
Ya eğer saat tam şuradaysa
Evet.
tam bu bir el dedi, bu da bir el dedi. Eğer
Tamam.
aynı hizada ilerlerse
Evet.
şunun gibi ortaya gelmiş olur.
Peki.
Yani süresi bitmiş olur.
O halde şunları atalım. Yeni oyunumuzu tanıtmaya başlayalım, değil mi? Şunu şöyle güzelce bir kapatalım. Kapat, kapat, kapat. Evet, evet. Bunu da şöyle koyalım yanına. Zeka oyunları yan yana dursun. Tamam, çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi hangisi var?
Yeni oyunumuz şu.
Umut'cum.
Ama
Ne bu? Bu bir dakika, ben bir bak göstereyim senin seyircilerine. 260 parçalık bir puzzle. Öyle mi?
evet. Ama bunu biz bile denedik arkadaşlar, yapamadık.
Tamam. Hayır, biz bunu yapmıştık Umut'cum ya.
Bitirmiş miydik?
Bitirmiştik tabii ki. Elindeki bütün puzzle'ları yaptık, bitirdik. Evet ama bu çok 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 küçükmüş, değil mi?
Evet, çok küçük.
Evet, çok küçük.
Bu yüzden bebekler ağzına sokabilir. Yani
Yani çok dikkatli olmak lazım. Bebeklerin yanında böyle şeyleri kullanmayalım, değil mi?
ya da üst komşumuzda falan yapalım.
Ya da üst komşumuzla mı yapalım? Ya da bebeklerin olmadığı bir yerde yapalım diyecektin galiba.
Evet.
Tamam, devam edelim. Yeni oyunumuz hangisi?
Yeni oyunumuz
Evet. Hangisi?
diğer puzzle.
Şu dev puzzle olsun.
Dev puzzle.
Evet, bu olsun bu. Bunu bir tanıyalım bakalım ne varmış bunda. 50'ye 70 ebatlarında 24 parçalık dev bir puzzle. Öyle mi?
Evet, açın.
Bunun bir tanesinin büyüklüğünü gösterir misin bize Umut'cum? Tek bir tanesini şuradan açalım. Ne kadar büyüklükte bir görelim. Bu 50'ye 70 nasıl bir şey oluyordu ya? Bir bakalım. Vay. Uf, bu ne ya?
Ataba.
Ahtapotun kafasının ucu ve bir tane gözü. Tamam, çok güzel. Kocamanmış bu. Evet Umut'cum, bunu da kaldırabiliriz.
Böyle oluyor balık.
Bu ne balığı ya? Palyaço balığı herhalde.
Hayır, palyaço balığı.
Palyaço değil mi bu? Ne bu?
Evet. Palyaço balığı da turuncu şu gibi olur.
Hem. Yani şu.
Neredeydi palyaço?
Ben gördüm. Şu mu Umut'cum? Şu mu? Bu mu?
Evet.
Evet, çok güzel. Tamam, bunu da kapatıyoruz.
Palyaço balığı bu.
Hemen yenisine geçiyoruz Umut'cum.
Kapatalım.
Şöyle. Evet, çok güzel.
Ama biraz zor kapatması arkadaşlar bu arada.
Onu da şu aradan geçiriyoruz. Evet. Şimdi orayı da sokalım.
Şuradan sokalım.
Harikasın Umut'cum. Minik Profesör Umut. Evet. Bunu da hemen koyuyoruz şöyle. Çok güzel. Devam edelim Umut. Şimdi ne var sırada?
Boyamalı Puzzle.
Boyamalı puzzle. Evet, bir dakika, hemen bir gösterelim şunu. Boyamalı puzzle. Bunu da yeni almıştık değil mi? Yeni aldık. Neymiş? Benten. Arkalı önlü tek puzzle. Yanında da 6 tane mum boya kalemi var. Evet, çok güzel. Kaç parçaydı bu Umut'cum, hatırlıyor musun? Ne yazıyor burada? Hangi rakamlar var?
35. Yani 34 farklı.
35. 35 nerenin plakası? İzmir. Değil mi?
Evet.
Peki. Evet, açıp gösterelim hemen. Açalım.
İsterseniz size yapayım.
Yok, yapmaya gerek yok. Onu başka bir videoda yaparız.
Önleri şöyle, arkaları şöyle oluyor.
Evet, arkalarını da boyadı. Bakın şurada Benten'in yüzü var.
Şöyle.
Burada da arkada da Umut'un boyadığı kısım var. Çok güzel.
Bakın.
Umut bir sonraki videomuzda biz bunların hepsini yapalım. Ona da yeni bir video çekmiş olursun. Olur mu?
Tabii.
Çok güzel. Tamam, devam ediyoruz efendim. Şimdi sırada Sünger Bob. 100 parçalı puzzle. Evet.
Bunu
Elimizdeki en büyük puzzle bu değil mi? 100 parça.
evet. Ben bunu daha dün tek başıma yapmış.
Evet. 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 Çok güzel yapıyorsun Umut'cum. İşte boyutlar bakalım. Bunu tanıyan var mı? Neyin gözü bu?
Gerini.
Geri. Evet, çok güzel. Çok güzel. Peki işte böyle kutu ağzına kadar dolu bir şekilde geliyor.
Tabii.
100 parça.
Tabii. Burada da 100 parça yazıyor.
Evet. Tamam. Evet, hemen koyalım. Yenisini tanıtıma geçelim. Bir dakika. Şöyle tamam, çok güzel yaptık. Şunu da şöyle koyalım. Hop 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 hop. Şimdi yeni bir puzzle'da 60 parça puzzle, kar yağıyor puzzle'ı. Evet, kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Öyle mi Umut'cum?
Neyse. Öyle.
Tinky minky kukuli.
Neyse.
Evet.
Bakın.
Hadi bakalım şu arkasında ne var? Arkasında da neymiş? Kalın mukavadan yapılmış 60 parça puzzle diyor. Hemen açalım Umut'cum. Bir tanesini gösterelim. Bir tanesini. Büyüklüğü ne kadar?
Büyükle.
Evet, büyüklüğü de şöyle. Yani o Sünger Bob puzzle'ının neredeyse üçte biri büyüklüğünde. Değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Bunu da hemen tekrar içine atalım.
Şöyle kapanıyor.
Evet, öyle kapanıyor Umut'cum. Biz yanlış yerden açtık az önce. Bunu da şöyle koyuyoruz. Evet, yeni bir puzzle. Harika kanatlar puzzle'ı Umut'cum. Değil mi? Harika, çok harika kanatlardı bunlar. Bu da dev bir puzzle. Kaç tane vardı Umut'cum içinde bunun? Şöyle bir bakalım.
24.
24 parça ama dev gibi. Bakar mısınız burada ne var? Şu anda Umut'un elinde. Umut, Harika Kanatlar Kulesi'nin bir bölümü var değil mi?
Bu arada aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Umut'cum? Bize bakarak anlatsana aklına gelen fikri.
Şöyle. Bakın. Aynı büyüklükteyim.
Evet, hemen hemen aynı büyüklükte dev puzzle'la, yani 24 parçalık. O da 24, bu da 24. Demek ki ebatları aynı. Evet, şu da kutunun içi. Oo.
Ve ortaya çıkan şekil bu oluyor. Değil mi Umut'cum? Bu. Evet. Bunun içinden tabii bir tane de kocaman dev gibi bir şey çıkıyor. Afiş ya da poster de diyebiliriz. Evet, içine koyalım Umut'cum onun puzzle'ını. Kapatıyoruz. Ve şimdi yeni ve son kutu oyuncak. Evet, son kutu oyuncağımız ne Umut'cum bu? Bunun adı ne?
Son mu?
Süper Dedektif.
Daha şu da var.
Aa, pardon, onu da biz yapmıştık. Süper Dedektif oyunu. 77 tane farklı kart var. Değil mi Umut?
Evet.
Bunun içinde. Evet, anlatır mısın bunu bize? Nasıl?
Şöyle önce açmamız lazım.
Açalım, tamam.
Altından açabilirsiniz kolaylıkla.
Evet, açabiliriz. Şöyle otur. Oturduğun yerden bize anlat.
Şöyle mesela bu var.
Bu var, tamam. Bir de zilimiz var şöyle. Evet.
Sünger Bob gibi.
Sünger Bob.
Mesela
Bunların her birinin arkasında puanlar var. Bakın. 3 puan ya da şöyle çekelim. Aa, bu ne? Bu da 3 puan çıktı. Bu ne Umut'cum? Bu kaç puan? Aa, bu da 3 puan. Bu da. Umut'cum bunların hepsi 3 puan mı ya? Ha? Ha, işte orada bir 2 puan. 2 puan gördük. Ve bir de en alttakini alalım. Şu kesin 1 puandır. Değilmiş. Bu. Bu kaç puan Umut'cum? Aa, bu da 2 puan çıktı. Neyse. Bir de 1 puanlıklarımız var.
şöyle
Şöyle nasıl? Evet.
mesela bunu buldunuz.
Evet.
İlk önce şöyle yapacaksınız. Buldum diye söyleyeceksiniz. Zile basarsanız puanı kazandığınız demektir.
Çok güzel.
Yani kart sizin oluyor. Toplarken de içine koyuyorsunuz.
Evet, çok güzel. Tamam. Hemen tabii ki oyunumuz bittikten sonra da puanlarımızı topluyoruz. Kimin kazandığını buluyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, bunu da kaldırıyoruz. Ve şimdi Umut'un kendisinin yaptığı oyuna geldi sıra. Evet Umut'cum, kendi hazırladığın oyunu bize bir gösterir misin?
Evet.
Hı, evet.
Şöyle oluyor. Bu var bir tane.
Evet, şöyle büyük şeyler, değil mi?
Ve beyazlar da var.
Evet, işte bunları da Umut çizdi.
Sonra
Şöyle yapalım istersen Umut'cum. Şöyle bir dakika. Şunların şöyle çıkaralım. Bakın şöyle kağıtlardan
en altta böyle.
oyun dergilerinden böyle çıktı. Sonra biraz Umut yaptı. Kendisi boyadı. Sünger Bob karakterleri bunlar. Ve biraz da geometrik şekiller var. Bakın. Bakın burada ne var? İki tane çapraz duran daire. Evet, bakın biz bunları geçen gün oynamıştık. Evet, gördüğümüz gibi yine bunlardan her birinden ikişer tane.
Evet.
Evet, üç tane top. Şöyle devam edelim. Bakın.
Ben toplayayım.
Üçgen çıkıyor. Yine tek top çıktı. İki tane kalp çıktı vesaire. Biz bunları karıştırıyoruz. Sonra ne yapıyoruz Umut'cum?
Ters çeviriyorum.
Ters çeviriyoruz ve sonra bulmaya çalışıyoruz, değil mi?
Evet.
Hafızamızı kullanmaya çalışıyoruz. Peki Umut'cum, Takipçilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Tabii ki de şu.
Ne? Umut'un yeni videolarını takip etmeyi unutmayın. Öyle mi?
Hem de yeni zeka oyunları videosu için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, bize bak. Bize bak. Evet, bize bak. Evet.
Ve bu videomda 5.
Ve
videom oluyor.
evet, bu Yiğit'in 5. videosu. Yiğit'im çok teşekkür Umut'cum. Yiğit nereden çıktı ya? Umut'cum, bu 5. video için çok teşekkür ediyoruz. Yenilerini bekliyoruz. Umarım sana abone olanların sayısı her geçen gün artar. Seni çok seviyoruz Umut'cum. Kendine iyi bak. Hoşça kalın.
Ve bye bye.
Bye bye.